Darıca Belediye Başkanı Muzaffer Bıyık, okul buluşmalarına devam ediyor. Her hafta farklı bir okulda bayrak törenine katılarak, öğrencilerle ve öğretmenlerle buluşan Darıca Belediye Başkanı Muzaffer Bıyık'ın bu haftaki adresi, Dede Korkut İlkokulu oldu.
O gün koltuğu onlara devrettik. O gün de bizi okula davet ettiler. Biz de ona sebep buraya geldik. Sizlerin yanına geldik. Okulumuzu ziyaret edelim istedik. Dünyanın hiçbir ülkesinde çocuklara ait bir bayram yok. Ama ne mutlu ki ülkemizde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklara bir armağanı, dünya çocuklarına bir armağanı. Bizler de hep birlikte güzelce, şenlik havasında güzelliklerle dolu bir bayramı kutladık.
Öğrencilerle birlikte İstiklal Marşı'nı okuyan Başkan Bıyık, öğrencileri sınıfa uğurladı. Başkan Bıyık daha sonra öğretmenlerle öğretmenler odasında bir araya geldi.